Ay Hatice nasıl güzelsin maşallah ya.
Ederim Seda ablacığım, sen de öylesin.
Vallahi maşallah.
İkimiz de bebeğiz bugün.
Nasıl ama?
Sarışın ve esmer bebek. <laughs>
Ne dedim? Su gibi dedim değil mi? Su gibi maşallah. Hep severim, hep sevdim, hep de seveceğim.
Teşekkür ederim. Ben de öyle.
Çünkü sen öylesin biliyorum. Çok vefalı kızsın, iyi kızsın bak. Tarık da öyle.
Geldik gittik birbirimize değil mi?
Hep, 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 hep.
Yani. <laughs> Dert ortağı olduk, yeri geldi.
Hatice sen bak <laughs> direkt mevzuya giriyor.
<laughs>
Yılanlık yapacak ya. Hatice sen evlendin mi?
Yok evlenmedim ama yani.
Nişan.
Arifedeyim.
Ne kadar oldu beraber?
<laughs> Ne kadar oldu? 3 yıl olacak Seda ablacığım.
Aa yeter, evlen zamanı geldi, evlilik olmaz.
<laughs>
Hemen.
Yani sen evlendir.
Ben evlendiririm.
Evet sen.
Nikah burada kıyayım.
Tamam sen evlendir.
Söz ver.
Tamam söz veriyorum Seda ablacığım.
Bak, bak canlı yayında. Burada nikah kıyıyor muyuz?
Tamam yalan değil yani. Tamam kılıyor.
Çak.
Ama ne zaman olacağı belli değil.
Aa nasıl belli değil.
Ama belli değil.
Çocuk iyi çocuk.
<laughs> Çok iyi.
İyi çocuk, evlen onunla.
O kadar Antepli daha ne olsun doğru.
Aa yok iyi yok. Gerçekten iyi çocuk. Yani enerjisi belli. Ben fotoğraflardan görüyorum, tanımıyorum.
Evet.
Kardeşim buradan selamlıyorum seni de. Ama bir şeyi uzatmayacaksın fazla.
Seda abla erkek var el tutar, erkek var bel tutar. Değil mi? O el tutanlardan.
Ha, aa, yeni öğrendim bunu da.
<laughs> Yani.
Hadi gel.
<laughs>
Bu el tutan mı?
Evet el tutan.
Bak, ha.
Gerçekten. Sıkı sıkı el tutan hem de.
O zaman düşünme fazla.
Olacak bakalım. Yok düşünmüyorum ama doğru zaman.
Burada nikah. Nikah burada, düğünü başka bir yerde yapacağız.
Tamam. <laughs>
Gerçek. Aa, konuşsana.
Nikah şöyle bir şey.
Sen de sahne alacaksın Tarık, öyle bir şey yok yani.
Bir dakika. Abi okudum üfledim nazar değmesin.
Bu arada
Biz zaten arkada konuştuk Tarık'la.
Vallahi okudum üfledim ya bu ne?
küpem de düşünce bu arada Tarık'la göz göze geldik.
Duaya geçti.
Nazar dedim. Okuyorum abla dedi. Okudu. Şöyle etrafımdan bir döndü. Orkestra arkadaşlarım da bana bakıyor.
Sazları da üfledim.
Ne yapıyor dedim, okuyor.
Herkesi üfledim. <laughs>
Tarık zaten arkada başladı Seda abla okumaya.
Ondan sonra böyle olacağım ben. Bak kim geldi.
<laughs>
<laughs> Fuat.
<laughs> Ben arkada başladım.
Bak. Hatice, ekran başındaki değerli izleyicilerimiz.
Ha.
Hatice burada canlı yayında söz verdi.
Evet.
Söz verdim.
Nikahımı Seda abla sen burada canlı yayında kıy dedi.
Tamam.
Söz
Tamam
Kıy dedi,
mü?
söz.
ben de burada olacağım.
Tamam.
O
Şahit.
Neyi okuyacaksın?
şahit.
Şakşukayı okuma ama yani.
Şahit.
Yok.
Değil mi?
Yok canım, olmaz.
Güzel bir şey yok.
Bana bak, dalga geçme, söz
Ne dalga
<laughs>
aldım.
geçti kız?
Hayır. Vallahi dalga geçmiyorum.
15 sene
He, o
Tamam Seda
şarkşuka dillere de 100
şöyle.
ablacığım.
yılın şarkısı o.
Tamam
Sen ne
Bana bak.
ama yani
diyorsun?
Hayır hayır, nikahla ilgili.
nikahta da şakşuka olmasın ya.
Olur olur, güzel olur, güzel.
Güzel bir aşk şarkısı
Nikahla ilgili.
Ha tamam.
yaparsın sen. Ya da ben yaparım sen okursun. Değil mi?
Tamam okey, tamam.
Şimdi ya ben evlensinler istiyorum. Evlilik güzel bir şey. Yani
Sen de öylesin Seda ablacığım. Yani evliliği hep sıcak.
ben flört etmeyi bilmiyorum. Evleniyorum.
Yani evet ne güzel.
Düzgün yaşıyorum. Kimse ayrılmak için evlenmez. Olmuyor. Ayırıyoruz yollarımızı.
Evet.
Olsun, olsun. Herkese de hakkımı helal ediyorum. Onlar da haklarını helal ediyorlar. Bitiyor, gidiyor. Ne var?
Ne güzel.
Aynen.
Ben flörtü bilmiyorum arkadaş. Gidip evleniyorum. Ne var bunda?
Değil mi?
25 sene.
Millet bir yere biriyle giriyor, ötekiyle çıkıyor.
Ben bir gittim hissettim 25 sene.
25 sene. Dokun bize, ikimize de dokun.
25 sene.
<laughs> Bakın
Ha.
25 sene.
şöyle.
Evet. Dile kolay yani.
Artık benim iki, üçüncü olacak artık değil mi? Allah'ın hakkı üçtür yani. Üçü bitsin artık.
Ayrıca böyle ben şimdi Hatice'den söz aldım ya.
Evet.
Gerçekten evlenemiyoruz diyenler, yani bir türlü istediğim kızı vermiyorlar ya da istediğim erkekle evlenemiyorum Seda abla diyenler, lütfen gelin. Burada ben canlı yayında nikahınızı kıyacağım. Bir tuş kıyacağım.
Ben burada aha böyle kavuşamayanları kavuşturacağım.
Ya süper.
Öyle mi olacak?
<laughs>
Ben de şahitim bu arada.
Evet.
Ben de şimdi yani beşi bir yerdelerle kızı veririm.
Değil mi? Ama Antepleri de biliyorsun yani Seda ablacığım ağırlığınca hatta bana bir gün espri yaptı.
Aa Hera. Yani.
Aşkım dedi biraz hani kilo al dedi bence.
Ne dedi? İsmi ne?
Ali Kemal Sarı.
Ali Kemal.
Hatice Sarı yakışmıyor mu Seda abla? Hatice Sarı değil mi?
Yakışıyor. Bak her türlü her şey yakışır sana.
<laughs>
Ali Kemal. Kardeşim ben sözü aldım. Artık bir yere kaçamaz. Canlı yayında nikahınızı kıyıyorum.
Kaçamazsın. Ya kaçacak göz verme Seda abla baksana ya. Onunla ben bakışlarını yerim.
Hah bak gördüm.
Onu değil de
Daha bu sabah sizi ikinize birden nazar boncuğu koydum.
Yerim onun bakışlarını.
kaç ay oldu?
Görebildin mi bilmiyorum.
Kaç sene oldu?
3 yıl oldu. Dolu dolu 3 yıl.
3 tamam artık.
Evet.
Ne bekliyorsun?
Aa yeter.
3 sene gelsin
Ya.
Ya aslında o, hayır bakın şimdi o çok
istesin seni bir hafta sonra evlilik yapsın yani.
Evet.
istiyor da Seda abla bakın parantez, bak bir parantez açalım, ben işte o istiyor, ben istemiyorum şu an.
Ne 3 senesi be? Neyi bekliyorsun kızım? Parantezi marantezi boş ver.
Diyorum ki
Niye?
Hadi Allah aşkına
hani çocuk,
Aa duydu bunu çocuk.
ya, Allah aşkına
Gücüne
hani diyorum
yani.
gider.
ki ya şimdi çocuk olursa tamam hani belki ama hani çocuk olursa evliliğe çok gerek yok gözüyle bakıyordum ama baktım yani evet evlenmek evlilik lazım.
Aa yok. Evlen, evlen. Evlenmeden çocuk olmaz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi hemen?
Evlilik şart. Bak
Şart, çocuk şart.
Evet.
eğitim şart, evlilik şart.
Evet.
Çocuk şart.
<laughs>
Evli olmadan olmaz.
Zaten eğer Ali Kemal de olmazsa Seda abla ben ömrümün sonuna kadar bekar kalırım. Bu kadar neden söylüyorum.
Bu kadar ruh eşini buldun.
Bakın siz evet bu kadar
Daha ne istiyorsun be kızım?
Ne istiyorsun?
mühürü koyun. Ali Kemal olmazsa şu saatten sonra hayatımda evlilik anlamında kimse olmaz.
Ha niye bekliyorsun? Niye bekliyorsun?
Ne bileyim işte ya böyle bir naza çekiyorum galiba.
Yaş geçecek. Yaş geçecek, yaş.
42 olunca yaş
Öyle bir şey olmaz.
Aa, hiç öyle durmuyorsun
öyle oluyor.
Yok.
maşallah.
Yok.
Sağ ol Seda ama her gün biliyorsun 5'te kalkıyorum.
Ama şey yap yani.
Kadın sporunu yapıyor.
Kalkıyor sporun. Anam o kadar bakımlı.
9'da 10'da yatıyor. Eğer konseri yoksa ne yapsın daha
Evet.
Evet.
kadın Seda abla? Birçok insan benim sayemde spora başladı.
Vallahi helal olsun.
Yani <laughs> çok bakıyorum.
Sen kendine çok iyi bakıyorsun ve ben seni takdir ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bak, <laughs> eğitim şart, evlilik şart, disiplin şart.
<laughs> Değil mi?
Gidiyoruz, böyle gidiyoruz.
<laughs>